Merhaba, Biletinial'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuk oyuncuların performanslarıyla ön planda oldukları filmlerden bahsedeceğim. Küçük çocuklar düzgün yönlendirildiklerinde çok iyi oyunculara dönüşebiliyorlar. Özellikle oyuncu seçmelerinde role tam oturacak biri seçilmiş ise unutulmayacak performanslar ortaya çıkıyor. İşte bugün size çocuk yıldızların oynadığı ve filmlerinde önemli rollere sahip oldukları 5 filmden bahsedeceğiz. İlk filmimiz Harry Potter ve Felsefe Taşı. J.K. Rowling'in kitabından uyarlanarak sinema perdesine aktarılan seri ilk olarak 2001 yılında tanıştık ve bazılarımız bu seriyle büyüdü. Büyücülük dünyası ile birçok insana fantastik kurguları sevdiren bu serinin bize tanıttığı en önemli şeylerden birkaçı ise 3 yetenekli çocuk oyuncuydu. Rupert Grint, Emma Watson, Daniel Radcliffe'in boyundan büyük bu işi çok iyi şekilde başardıklarından kimsenin şüphesi yoktur sanırım. Eğer olur da aranızda izlemeyen varsa seriyi baştan sona izlemek için güzel bir dönemdeyiz.
Worse, expelled.
She needs to sort out her priorities.
I think it is clear that we can expect.
Diğer filmimiz E.T. 1982 yılında sinemanın dahi yönetmenlerinden kabul edilen Steven Spielberg'ün yeni filmi olan E.T. vizyona girmişti. Çocuklar ile dünyada mahsur kalmış bir uzaylının hikayesini anlatan film, iyi bir yönetmenin çocuklara nasıl yol gösterebileceğine güzel bir örnek teşkil etmekte.
Next spring, take the journey and experience the excitement
Henry Thomas ve Drew Barrymore'un performansları kesinlikle oyuncu seçimlerinde ne kadar başarılı olduklarını kanıtlıyor.
as E.T. returns home to the big screen for a new generation to discover what the rest of us will never forget.
İzlemenizi şiddetle tavsiye edebileceğim bir film.
Steven Spielberg presents the 20th anniversary of
Üçüncü filmimiz Sevginin Gücü Leon. Başarılı yönetmen Luc Besson'un yönettiği ve Jean Reno gibi efsane oyuncunun performans sergilediği filmde onlardan çok daha parlayacak ne olabilirdi? Tabii ki bir yıldız. Natalie Portman'ın Matilda rolüyle ilk kez karşımıza çıktığı filmde küçük kızın oyunculuğuna ve enerjisine hayran kalmamak elde değil.
I want you to teach me how to be like you. I need this later.
Ayrıca Jean Reno ile yakaladıkları sinerjiyle film bambaşka bir boyuta taşınıyor. Kısacası Leon izlenmeden geçmek istemeyeceğiniz muhteşem bir film.
Bring me everyone. What do you mean, everyone?
You were checking out.
Dördüncü filmimiz 6. His. Sanırım dünyada insanları gıcık etmek için spoilerları en çok verilen film budur. Ama merak etmeyin. İzlememiş olanlarınızı düşünerek size bu kötülüğü yapmayacağım. Ölmüş insanların ruhlarını görüp onlarla etkileşime girmeyi başarabilen Cool'u canlandıran Haley Joel Osment film için biçilmiş kaftan gibi. Duruşu ve donuk ifadeleri başka filmlerini izlemediğim için bilemeyeceğim ama bu filmde onu özel bir noktaya koymuş. 1999 yılına ait bu film kolay kolay eskimeyecek filmlerden biri olarak hala izlenmeli diyebiliyoruz.
How do you know for sure?
Is anyone there?
Look out! Please make them leave.
I'm working on it.
Son filmimiz Benim Adım Sam. 2001 yılında vizyona giren film birçok yönden oyunculuk derslerinde gösterilecek nitelikte. Akıl yaşı bir çocuğunkine eşdeğer bir babanın çocuğu elinden alınmak isteniyor ve bununla ilgili bir hukuksal mücadeleye giriyor. Akli engeli olan babaya oynayan Sean Penn'in muhteşem oyunculuğuna ise oyunculuğuyla takdir ettiğimiz ve tatlılığıyla kalbimizi eriten Dakota Fanning eşlik ediyor. Lucy performansı ile küçük kızımız bize bu filmi mutlaka izlemelisiniz diyor.
But your intellectual capacity is around that of a 7-year-old.
Do we get a balloon with these?
All of us? Or just her?
Our concern is what happens when Lucy turns 8.
I find it is not in the best interest of the child to remain in the home, and I order her detained.
Why isn't Lucy going home with me?
Çocuklar boş bir tuval gibidir ve onları doğru boyalarla ve tekniklerle istedikleri tabloya dönüştürmek özverili dikkat işidir. İyi ellerde bir çocuğun bir film yıldızı olabilmesi gibi bir bilim insanı, bir yönetmen, bir sanatçı, bir mühendis olmaması içten değil. Bu arada unutmadan belirteyim. Bizim çocuk yıldızlarımız niye yok? Biletini al dedik, güvendik. Kıyak firmaymışsınız, helal olsun demeyin. Onlara özel listemiz gelecek. Umarım bu listemizden zevk almışsınızdır. Sizin de eklemek istediğiniz filmler ve çocuk yıldızlar varsa lütfen yorumlar kısmında bize yazmaktan çekinmeyin. Şimdilik hoşça kalın.